Herkese selamlar. Bu videoda size kısa saçlı, gür saçlı, yıpranmış ve kalın telli saçlar için Dyson kullanımını göstermeye çalışacağım. Bu bahsettiğim özelliklerden varsayarsak oldukça zor bir saç tipim var. Dyson bu saç tipinde işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Bu videoda size göstermek istiyorum. Olabildiğince dezavantajlarını da avantajlarını da göstermek istiyorum ki pahalı bir ürün. Paranızın değip değmeyeceğine karar verin. 2 aylık kullanım sonrası bu videoyu çekmek istedim ki olabildiğince hem kendi rutinimi oluşturayım hem de başlıkları nasıl kullanabilirim ve en verimli şekilde nasıl faydalanabilirim? Saçımı şekillendirmede hangileri daha aktif yardımcı, bunları da keşfetmek istedim. Ve keşiflerimin sonucunda bu videoyu çekiyorum. Hiç uzatmadan saçı şekillendirmeye başlayalım. Dyson'ı kesinlikle ıslak saça uyguluyorum. Kuru saçta bende işe yaramıyor. Ya da öncesinde saçım fönlüyse işte yarısı gün ya da sonraki gün saçı biraz daha düzeltmek amaçlı kuru saçı uyguluyorum. Benim gibi çabuk elektriklenen saçlarınız varsa mutlaka bir yağ kullanmanızı önereceğim. Bu yağ da biberiye yağı. Saçın o dışarıya doğru çıkan tül tül olmuş yerlerini yapıştırıyor. Daha pürüzsüz bir görünüm elde etmiş oluyorum. Bu biberiye yağları bir de saçı yumuşacık yapıyor. Gerçekten çok memnunum. Yağı yedirdikten sonra mutlaka ama mutlaka kullanmanızı isteyeceğim şey bir adet fön suyu. Fön suyu kesinlikle uyguluyorum. Saçı çok daha pürüzsüz ve tüylenmemiş, elektriklenmemiş bir görünüme sahip olmasına yardımcı oluyor. Hem ısıdan kurusun hem de saçın en yıpranmış bölgelerini daha çok korumak istiyorum. İyice bu kullandıklarımı yedireyim saçıma. İlk yapacağım şey bu kurutma başlığıyla ve elektrik alma başlığıyla saçlarımın diplerini kurutmak olacak. Çünkü diğer başlıklarla saçların diplerini kurutması çok zor oluyor. Kurumuyor hatta. Kurutma moduna aldım. Hatta burada sesi kısmayacağım. Sesini de duymuş olun. Bu ses kesinlikle beni rahatsız etmiyor bu arada. Kurutma işlemini tamamladım. Saçların uçlarını da biraz kuruttum. Yani şu an saçımın %70'i kuru diyebilirim. Hemen başlığı şuradaki düğmeyi ittirerek çıkarıyorum. Benim saç tipimde olanlar için ısı ve güç düğmesi sonuna kadar açık. Daha az güç ve ısıyla benim saçım şekillenmiyor maalesef. O yüzden ikisini de son ayarda kullanıyorum. Hemen bir diğer başlığıma geçiyorum. Bu tarama başlığı. Bu tarak başlık bizim her şeyimiz olacak şimdi. Bütün saçı neredeyse bu başlıkla yapacağım. Şimdi saçımızı ayıracağız. Üstlerde daha ince ince ayırmaya dikkat ediyorum ama altlarda biraz kalın ayırıyorum açıkçası. Çünkü zaten altlardaki saçım çok çok kısa. İnce ayırsam bile makine çok rahat giremiyor. Bu başlıkla yapmamız gereken şey Dyson'ın söylediğine göre şöyle alttan alıp bu şekilde kıvrım vererek aşağı doğru çekme. Ama ben olabildiğince üstten de yanlardan da alttan da almaya çalışıyorum ve bitiş hareket olarak alttan alıyorum. Böyle dışa doğru değil çünkü kısa saçlar dışa doğru çok zor kullanım oluyor ve biraz demode oldu bu görünüm. Olabildiğince her yöne doğru yapıp en son altından bitirmeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım.
Hemen ilk görüntüyü gösteriyorum. Böyle içe doğru şekil verilmiş saçlar. Bir de bu tarama işlemini çok hızlı yapmamaya çalışın. Çok hızlı yaptığınızda verim alamıyorsunuz açıkçası. O yüzden biraz daha böyle yavaşlatılmış hareketlerle yaparsanız çok daha güzel verim alacağınızı düşünüyorum. Bu katı biraz daha ince alacağım. Saçlarım burada daha uzun. Gördüğünüz gibi hemen o sıcaklığın ardından saçıma çok rahat dokunabiliyorum. Çünkü saçıma çok yüksek ısı vermiyor. Benim Dyson almamdaki amacım bu kadar yıpranmış bir saçı bir de düzleştirici kullanarak daha da yakmak istemememdi. Daha sağlıklı uzatmak istediğim ve artık yakmak istemediğim için Dyson aldım açıkçası. Çünkü liseden beri, yani 10 yılı geçkin bir süredir sürekli ve sürekli düzleştirici kullanan biriyim. Saçlarım artık bundan çok nasibini aldı ve kendini <laughs> saldı, yani inanılmaz yıprandı. Uçları kırık olarak dolaşıyordum düzleştiriciden dolayı. Çünkü kendi saç tipim de çok kuru. Zaten çok kuru bir saç tipine düzleştirici vurduğunuzda daha da kuruyor. Kırılmalar ve kopmalar <laughs> kaçınılmaz oluyor. Bu nedenle saçım inanılmaz zor uzayan biriydim. Saçımın yarısındayken bu başlığı çıkarıyorum. Yerine elektriklenmeyi alan bu başlığı yerleştiriyorum. Yani bazıları o tarak başlığıyla da yapmıyor düzleştirme işlemini. Başlıkla devam ediyor ama benim gibi saç tipine sahip insanlarda bu başlık tek başına fırça özelliğini kullanmadan çok yetersiz kalıyor. Yani sadece bu elektriklenme başlığıyla saçımı düz hale getiremiyorum. Bu nedenle fırçayı ana düzleştirme başlığı olarak kullanıp yarısında ve üstte bu elektriklenme başlığıyla elektriğini alıp çok daha düz ve pürüzsüz hale getirmeye çalışıyorum saçımı. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi saçı daha pürüzsüz hale getirdi ve hemen anında yakalıyor saçı. Fakat bu başlığın bir dezavantajı var. O da fark ederseniz saçımı içe doğru yapmıştım. Hemen saçı çektiği için ve böyle düzleştirdiği için dışa doğru çeviriyor. Bu nedenle hem tüm saçımı bu başlıkla yapamıyorum hem de yaptığım kısmı daha sonra fırçayla bir tur daha geçmek zorunda kalıyorum. Ama elektriklenmeyi de çok güzel aldığı için bakın aradaki fark. Bu başlığı mutlaka kullanıyorum. Saçımın diğer tarafı için hemen bu tarafa açıktı başlığı. Ucunu bu tarafa çeviriyorum. O şekilde yoluma devam ediyorum.
Bu başlıkla işim şu anlık bitti. Tekrar ana fön başlığıma geri dönüyorum. Ve saçımın üst kısımlarını yapmaya başlıyorum. Hemen bakın, bir böyle yapacağım. Bir arkadan yapacağım. Bir üstten yapacağım. En son hareketimi hep böyle kıvırarak aşağı doğru yapacağım. Burada hazır aklımıza gelmişken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Üst tarafından aşağıya doğru taradığımızda ve hava akımı üstten aşağıya doğru verdiğinde küçük küçük parçalar, yani şuradaki gibi mesela, bu geri kalan saçım kadar uzun bir parça değil. Aşağı doğru üflediğinde bu parça yapışıyor ama aşağıdan yukarı doğru üfleme gerçekleştiğinde daha da yukarı doğru ittirdiği için saçtan daha bağımsız küçük küçük teller olmasına ve saçın tümün ortalarından dışarı dışarı çıkan parçalar olmasına sebep oluyor. Bu benim saçımın yıpranmışlığıyla alakalı bir durum. Çünkü şuralardan saçın bir kısmında kopmalar mevcut. Küçük küçük de olsa. Bu nedenle o küçük kopan parçalar dışarı doğru elektrikleniyor doğal olarak. Eğer sizin saçınız daha sağlıklıysa bu durumu yaşamayacağınızı düşünüyorum. Hatta aşağıdan yukarı doğruya çevirdiğinde fark ettiğiniz üzere saç biraz daha volümlü duruyor. Zaten volümlü durması amacıyla Dyson kendi saçın aşağısına yerleştirin diyor fırçayı. Hemen bu bilgiyi aktardığıma göre devam ediyorum. Saçımın son parçasıyla ilerliyorum. Burada dikkat ettiğim şey önlere bu şekilde bastıra bastıra değil de daha çok aşağıdan yukarı bu şekilde ön kısımlarını havalandırarak fön işlemi yapmak oluyor. Böylelikle önlerim yapışık değil de daha böyle havalı fönlü bir görüntüye sahip olmuş oluyor. Hemen gösteriyorum. Yani bahsetmek istediğim şey şuydu. Tabii bunu daha da volümleştireceğiz diğer bir fırça başlığıyla. Ama ilk iş olarak saçımın önüne yapıştırmayı, sonraki işlemi kolaylaştırmak oldu. Hemen devam ediyorum. Bu başlıkla şu an işim bitti. Şu anki görünüm saçımın bu şekilde. Sonraki aşamada saçımın tekrar üstten elektrikliğini almak için bu başlığa geri dönüyorum. Bu arada bahsetmek istiyorum. Benim gibi saçlarınız çok gürse ve yıpranmışsa daha az vakit alsın diye bu makineyi almayın. Saçı ıslattıktan sonra kurutup düzleştirme işlemini yapmakla bu makineyi kullanmak hemen hemen aynı süre. Benim adıma hayatımda süre olarak hiçbir şey değişmedi. Ama daha konforlu mu? Evet, daha konforlu kesinlikle. Çünkü saçlarımı gerçekten çok yumuşacık yapıyor yani makine, yalan yok. Saçlarım çok yıprandığı için düzleştiriciden kurtulmak amaçlı aldım bu makineyi. Yoksa süre olarak hayatımda çok bir şey değişmedi. Bu başlığın saçı anında parlattığını görebiliyorsunuz.
Tamamdır. Şimdi benim yaptığım işlemde son aşamaya geliyorum. O da ne? Saçlarımı şu önünü daha hareketli ve hacimli hale getirmek. Şu fırçadan bahsedeceğim. Bu fırça da bir önceki versiyonlarda iki şekildeydi. Bir bu boyutta var, daha kalın. Bir de bunun incesi vardı. Bana satan kişinin dediğine göre o incesi buna göre daha az işlev yapıyormuş. Ama bence bana kalırsa bu fırça daha ince olsaydı benim saçımı çok daha hızlı yakalayabilirdi. Çünkü kalın fırçada saç çok zor oluyor. Uzun saçlarınız varsa kesinlikle kalın fırça çok daha fazla işinize yarayacaktır. Ama kısa saçlarda bence kalın fırça daha zor. Altlara zaten giremiyor. Bakın. Ya da fırça bu kadar. Hani bir şey almıyor, bir şey tutmuyor. Uzun saçlar için kalın fırça okey. Ama kısa saçlar için bence alacaksanız içerisinde daha ince fırçası olan Dyson'lara bakın isterim. O da gri renginde vardı bildiğim kadarıyla. Bu renkte o fırçayı kaldırmışlar. Benim için çok bir şey değişiyor hayatımda, değişmiyor. Çünkü zaten asıl olarak bu fırçayı kullanıyorum. Tarak fırçasını kullanıyorum. Bunu sadece önler için kullanıyorum. Ama tüm saçını bu fırçayla fönleyenler de var tarak yerine. Fakat benim saç tipimde bu tüm saçımı yaparken çok elektriklendiriyor ve kısa bölümleri tutamıyor zaten. Fırçadan geçmiyor, ısı gelmiyor. Bu nedenle bu fırçayı ben tüm saçımı fönlemek için kullanamadım. İlk önce saçın altına, dibine bu parçayı koyacağım ve şu kısmı güzel bir havalandıracağım. Ön kısmı yeterince havalandırdıktan sonra fırçayı saçın arka kısmına koyacağım ve bu şekilde fön çekeceğim. İstediğim şey şuralardan böyle havalı ama uçlardan daha arkaya doğru giden bir saç stili. Yani komple öne doğru kahkül tarzı düşen parçalar yerine dipleri öne doğru, uç kısımları biraz daha böyle geriye doğru gitsin istiyorum. Söylemeye çalıştığım şey buydu. Buraları daha havalı olsun, dipten gelişi daha havalı olsun ama uç kısımları daha böyle geriye doğru yapışık olsun istiyorum. Bu başlık önler için gerçekten çok faydalı. Bakın ne kadar da havalı gösterdi saçım. Aslında saçım bitti sayılır. Genel olarak benim işlemlerim bu kadar. Ama bazen şunu yapabiliyorum. Elektriklenme başlığını kullandıktan sonra saçın uçları biraz daha yukarı doğru şekil alıyor ya. Onu tekrar içe doğru çevirmek için bazen o tutamları alıyorum. Ve bu fırçayla altlarını sadece içe doğru bu şekilde kıvırıyorum ki içe doğru bir bitiş olsun. Hemen onu da gösteriyorum.
Yani bahsetmek istediğimi anladınız değil mi? O parçaları saçım kısa olduğu için fırça çok zor tutuyor. Saçın tamamını kavrayamıyoruz kısa saçta. Saçım bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Dışarıya doğru çıkan parçalar var ama onlara o kadar da takılmıyorum açıkçası. Saçı daha doğal gösteriyor. Çok bir yere gitmek istediğimde onları düzeltiyorum. Ha şöyle, önemli bir yere gidiyorsam bu fönün üzerine bir düzleştiricimle geçiyorum hızlı hızlı açıkçası, böyle 3 dakika olacak şekilde. Şu uçları daha böyle pürüzsüz hale getirmek için hemen şu kısımları şöyle şöyle bir yardım atıyorum. Özel günlerde benim saç tipimi kurtarmıyor açıkçası ya da bana yeterli gelmiyor diyebilirim. O yüzden düzleştirici yardımıyla geçiyorum. Olabildiğince her fırçayı da göstermeye çalıştım ki size bu saç tipinde hangisi ne kadar işe yarıyor, ne işe yarıyor göstermek istedim. Bazıları şunu da yapıyor, onu da söyleyeyim. Bari yani bu video olmuşken tam olsun, anladınız mı? <laughs> Şu borulardan ince olanı kullanacağım. Alıyorum. Şu uçlarını böyle aşağıdan sardırıyorlar. Ama normalde bu nasıl tutuyor? Bu şekilde tutuyor ya. Aşağıdan bu şekilde tutturarak saçın çok daha böyle içe dönük olmasını da sağlayabiliyorlar. Ben kullanmıyorum. Bu videoda onu da göstermek istiyorum. Elimle düzelttiğimde de oradaki düzlük bu şekilde. Bir de uçları bu şekilde yapıyorlar. Aletle ilgili sevdiğim özelliklerden biri kesinlikle şu başlıklar. Saçı çok rahat tutuyor benim saç tipimde. Yani kalın gür saçlarınız varsa şu borular saçınızı çok güzel tutuyor. Asla kayma olmuyor. Hemen bir tane daha göstereyim. Hatta önlerden göstereyim. Size de daha rahat görün. Ve bu şekilde daha hacimli bir görünüm elde ettim. 2 aylık kullanım sonrası söylüyorum. Saçım yıpranmadı. Ben düzleştiricinin her şeyini bilirim. Çünkü çok uzun yıllardır kullandım ve düzleştirici kullanırken saçımı sürekli kestirmek zorunda kalıyordum. Çünkü o uçlardaki yıpranmayı herkes ayan beyan görebiliyordu. Ama bu makinede o böyle yanık yanık görüntü kesinlikle olmuyor. Umarım bu video sorularınızın cevaplanması konusunda yardımcı olmuştur size. Ben alıp almama konusunda araştırma yaparken Türkçe çok az kaynak bulabildim kısa saçlar için. Bu nedenle hep yabancıları izlemek zorunda kalmıştım. Bu videoyu yaparak bir de Türkçe kaynak oluşturmak istedim açıkçası. Ürünü alıp almamaya teşvik etmiyorum kesinlikle. Hem dezavantajlarını hem de avantajlarını size göstermek istiyorum ki ürün paranıza değer mi değmez mi karar verin. Çünkü gerçekten pahalı bir ürün. Sizin ihtiyaçlarınızı ne kadar karşılayıp karşılamaması gerektiğini olabildiğince berraklığıyla Açıklamak istedim. Umarım bunu başarabilmişimdir. Sorularınız varsa yorumlarda buluşalım. Bana ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederim. Mükemmel bir hafta sizin olsun. Hoşçakalın.